Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz bütün pizzaları unutturacak barbekü soslu, tavuklu, bol malzemeli ve incecik hamurlu şahane bir pizza hazırlayacağız. Kanalıma eğer henüz abone değilseniz sağ alt köşedeki abone ol yazısına tıklayarak lütfen kanalıma abone olun. Pizzamızın yapımına hamuruyla başlıyoruz. Bir paket yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı şekeri ve ayrıca 150 milim suyu yoğurma kasemin içerisine aldım ve mayayı eritiyorum. 3 yemek kaşık zeytinyağını da içerisine ekliyorum ve karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra 2,5 su bardağı unum var. Onu yavaş yavaş yoğurma kabının içerisine eklemeye başlıyorum. Unu azar azar ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Hamur tamamen toparlanıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum artık iyice toparlandı. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan ve yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Şöyle göstereyim size yumuşaklığını. Şimdi hamuru 1 saat dinlenmeye, mayalanmaya bırakıyoruz. Üstünü streç filmle kapatacağım ve 1 saat dinlendireceğim. Bir tavaya tavuğun yağını aldım ve eritiyorum. Başka yağ kullanmayacağım. Tavuğum yeteri kadar yağlı olduğu için ben bu şekilde pişiriyorum. Yarım kilo tavuğu küçük küpler haline doğradım ve tavanın içerisine alıyorum. Tavuk ilk önce kendi suyunu salacak, ardından çekecek. Suyunu çekene kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kendi suyunu çekti. İçerisine bir orta boy beyaz soğanı küçük küpler haline doğradım ve ekliyorum. Karıştırıp sotelemeye devam ediyorum.
İçerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekleyip karıştırıyorum. Tavuğum artık pişti. Altını kapattım ve içerisine 1 yemek kaşığı hardal, 2 yemek kaşığı barbekü sos ve güzelce karıştırıyoruz. Barbekü sosun az olduğunu düşündüğüm için ben bir kaşık daha sos ekledim ve toplamda 3 yemek kaşığı barbekü sos kullanmış olduk tavuklu harcımıza. Hamurumuz 1 saat dinlendikten sonra gördüğünüz gibi biraz mayalandı, dinlendi. Onu kasenin içerisinden alıyorum. Tezgahta açacağım hamuru. Biraz un serptim tezgaha. Hamurun üstüne de biraz un serpiyorum. İki tarafına da hafif unladıktan sonra tezgahın üzerinde tepsime uygun şekilde açacağım. Oklava yardımı ile. 32 santimlik yuvarlak tepsi kullandım ben. Ona uygun şekilde hamurumu şimdi açıyorum. 1 yemek kaşığı karışık salçayı kasenin içerisine alıyorum ve üzerine yaklaşık yarım bardak kadar su ekliyorum. Ya da yarım kase de diyebiliriz. Ve salçayı su ile birlikte açıyorum. İçerisine de 1 tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Bu bizim pizza sosumuz olacak. İyice karıştırdıktan sonra sosumuzu hamurun üzerine döküyoruz. Ve güzelce hamurun her tarafından pizza sosunu yayıyoruz.
Şimdi sıra geldi diğer malzemeleri almaya. Az bir kaşarı hamurun tabanına şöyle serpiyorum. Üzerinden hazırlamış olduğum tavuklu harcı döküyorum. Tavuklar her yere eşit şekilde dağılacak biçimde yayıyorum. Yuvarlak olarak doğradığım 4 tane yeşil biberi tavukların üzerinden serpiyorum. Bir tane büyük boy kırmızı kapya biberi yeşil biberin üzerinden diziyorum şöyle. Bir kasede mısır kullanıyorum. Mısırımı da diğer sebzelerin üzerinden gezdiriyorum. 2 tane mor soğanı ince halka şeklinde doğradım ve onları da pizzamızın üzerine diziyorum. Kalan mısırı da şöyle serpiyorum. 200 gram rendelenmiş kaşar peynirinin yarısını bu aşamada sebzelerin üzerinden serpiyorum ve önceden ısıtılmış 250 derecelik fırında orta ya da üst rafa pizzamı süreceğim. Yaklaşık 20-25 dakikada bu şekilde pişiyor. Sonra kalan kaşarımı da üzerinden serpiyorum ve kaşar eriyene kadar da fırın içerisinde tutacağım. Ardından pizzamız servise hazır olacak.
Ve pizzayı artık fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi sonradan serptiğim kaşarlar da eridi. Rengarenk, hem renk cümbüşü hem de lezzet cümbüşü yaşatan bir pizza tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Benim en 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 sevdiğim pizza kesinlikle bu tavuklu pizza. Ve yerken benim ne demek istediğimi anlayacaksınız ve bana hak vereceksiniz. Şimdi şöyle size yakından göstereyim ve dilimleyip size onu da göstermek istiyorum. Şimdi sese dikkat lütfen. Hamuru gerçekten tam kıvamında oluyor. Bütün pizzalarınızda bu hamur tarifini kullanabilirsiniz. Üstü yumuşak ve altı gerektiği miktarda çıtırlıkta olan bir pizza hamuru oluyor. Gerçekten tam bir orijinal pizza hamuru diyebilirim bu kullandığımız hamur için. Ve şöyle pizzamın dilimini de kesiyorum. Size onu da göstermek istiyorum. İncecik hamuru ve üzerinde bol malzemesiyle gerçekten parmaklarınızı yedirtecek bir pizza oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ve beni buraya kadar izlediyseniz mutlaka kanalıma abone olun. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.